Merhabalar. Bilge ile Kültür Sanat programının ilk çekimlerini Anadolu'nun köklü medeniyetlerinin tam göbeğinden size merhaba demek istedim. Neredeyim? Frig medeniyetinin başkenti, tarihi Gordion Antik Kenti'ndeyim. Artık her hafta sizlerle kendi kanalımda Türkiye'nin müzelerinde, ören yerlerinde, kültür, sanat, bir sürü güzel içeriklerle sizlerle buluşacağım inşallah. Gordion'u neden tercih ettim ilk programım için? Şöyle, Gordion gerçekten hem böyle tümülüs var biliyorsunuz burada. Hem de Anadolu'nun, bütün Anadolu'yu kapsayan bir medeniyetin aslında göbeğinden sizlere merhaba demek istedim. Bu antik kentte Frigler tam 4000 yıl yaşamışlar. Ne kadar uzun bir süre değil mi? 4000 yıl. Günümüzde mesela geliştirilmiş olan bir sürü müzik aleti bu medeniyet tarafından geliştirilmiş, onlar tarafından keşfedilmiş ve işte Anadolu kilimlerindeki binlerce yıllık motifler Frig döneminden kalma olduğu söylenir her zaman. Bulunduğum yerde bir müze ve tümülüs var. Biraz bundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi Gordion Müzesi'nde geldiğinizde neler görebilirsiniz? Büyük tümülüs var ve oradan çıkan figürler, fibulalar, kaseler, yazıtlar ve süsleme tuğlaları, biraz Helenistik dönem, biraz Roma dönemi. Bunları Gordion Müzesi'nde izleyebilirsiniz. Şimdi tabii burada büyük tümülüs var. Bu tümülüste rahmetli Midas'ın babası, rahmetli Gordion'un mezarı. Bu tümülüs zaten ismini buradan alıyor. Tümülüslerden birazcık bahsedeyim size. Benim de böyle çok ilgi alanım tümülüsler. Çünkü Türkiye'de 150'ye yakın tümülüs olduğu söyleniyor. Bunların yaklaşık 130'u hala sağlam, gerçekten görülebilir nitelikte. Gordion ise bunların içinde en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü Frig medeniyetine ışık tutuyor, öyle diyebilirim size. Şimdi tümülüs şöyle oluşuyor. Kral Gordion ölünce, vefat edince eski yani o medeniyetlerde öldükten sonra yaşama inanıldığı için onun kişisel eşyalarıyla gömülüyorlar toprağa.
Ve şöyle ahşaptan birbirine geçmeli bir odacık düşünün. Ve o odacığın içinde cenazesi ve yaşarken kullandığı kişisel eşyaları yanına koyuluyor. Ve işte çevre civar köylerden onun cenazesi için gelen kişiler ona hediyelerde bulunuyor. Hediyeler getiriyorlar ve o hediyeleri de yanına koyuyorlar. Sonra üzerine toprak atılarak böyle yani bence <laughs> Mısır'daki piramitlerin altyapısını oluşturan bir konu bu. Böyle üçgen bir tepecik şeklinde toprak örtülüyor üstüne o bahsettiğim ahşap odacığın ve tümülüsler oluşuyor. Şey gibi düşün, köstebek yuvası gibi falan düşünün görüntüsünü dışarıdan baktığınızda ama tabii çok büyüğü. Hatta şöyle bir konu var, ben sizinle bunu da paylaşmak istiyorum. Eskiden, yani Frig döneminde <laughs> yani bundan binlerce yıl öncesinden bahsediyorum. Ne kadar köklü bir medeniyetin, Anadolu'nun ne kadar köklü bir medeniyetin üzerinde oturduğunu daha iyi anlayalım diye. Şimdi bir cenaze olduğunda kral ve işte zengin, o variyetli bir kişi onun cenazesine gelirken insanlar, yani onun ne kadar çok sevildiği, ne kadar çok önemsendiği, ne kadar merhametli bir insan olduğu aslında tümülüsün büyüklüğünden belli oluyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi cenazede bir yemek veriliyor. Yani bundan binlerce yıl önce cenazede yemek veriliyor arkadaşlar ve bu yemeğe tabii bütün yakın bölgelerdeki kişiler davet ediliyor. Çeşitli başka uygarlıklardan da insanlar geliyor cenazeye. Ve gelirlerken yanlarında toprak getiriyorlar kendi memleketlerinden, kendi yaşadıkları yerden ve o toprakları örterek bu tümülüsler oluşuyor. Hatta toprağın bol olsun lafı da ta oradan geliyor. Bir de dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Ne kadar eski bir köklü gelenek değil mi cenaze yemeği? Şimdi günümüzde şehirdeki insanlar buna çok eleştiriyorlar. İşte bizim cenazemiz var, derdimiz yemek mi diye. Konu o değil aslında. Konu başka bir şey. Cenazende, düğününde yemeğini, aşını paylaşmak başka bir ruh. Bu bize ta atalarımızdan, ta Friglerden, bakın çok dikkat edin buna, milattan önceki yıllardan bahsediyorum. O yıllardan bu zamana kalan bir gelenek. Dolayısıyla bizim aslında bunlara çok sıkı sıkı sarılmamız lazım. Bu paylaşımlara, bu değerlere. Buraya çekim için geldiğimde bir gezginle tanışmıştım. O da bana çok güzel bir hikaye anlattı. Midas'la ilgili anlattığı hikaye. Yine Midas'ın dokunduğu her şeyi altına çevirmesi ve eşek kulaklı olması gibi bir sürü çeşitli efsaneler var. Tabii bu efsanelerin ben birçoğuna inanıyorum. Yani o dönemki algıların, o dönemki insan vücutsal, fiziksel özelliklerin ben de farklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi müzeyi göreceksiniz.
Çok enteresan, güzel bir müze. Tümülüsü de genel görüntüsünü aldık. Sizlerle böylesine güzel bir yerden, Anadolu'nun tam bağrından sizlerle ilk programımı paylaştığım için çok mutluyum. İnanın heyecandan böyle nefesim kesiliyor. Çünkü bu antik kentlerde, antik şehirlerde kendimize dair, yaşantımıza, hayatımıza dair ne çok şey buluyorum. Ne çok şey sanki günümüzdeymiş gibi oluyor. İnşallah sizlerle güzel bir konuyu güzel, doğru bir dille paylaşmışımdır diye düşünüyorum. Hepinize Gordion'dan ve Tümülüs'ün tam böyle eteklerinden selamlar. Görüşmek üzere diğer programda.
Evet, işte Friglerin kralı, o büyük kralı, Kral Midas'ın babasının mezarındayız. Bu mezar şu an Tümülüs'ün tam olarak merkezinde yer almakta. Eski, yani bundan binlerce yıllar öncesinde Frig Krallığı'nda ve bu bölgedeki bütün uygarlıklarda öldükten sonra yaşama inanıldığı için küçük bir oda tasarlanıyor ve bu odada ölen kişinin kendi özel eşyaları ve o bölgedeki onu seven, ona değer veren bütün şehirlerden gelen insanların getirmiş olduğu hediyelerle birlikte gömülüyorlar. Dolayısıyla bu sistemi oluşturmak için de gelirken yanlarında kendi memleketlerinden toprak getiriyorlar ve bu toprakları bu mezarın üzerine yığarak bu tümülüsleri oluşturuyorlar. Gordion Müzesi'nin içerisindeyiz şimdi. Friglerin günlük yaşantısında kullanmış olduğu malzemelerin bir kısmını burada göreceksiniz az sonra. Aslında bu burasıyla kısıtlı değil çünkü gerçekten bu bölgede çıkan Frig Krallığı'na ait bütün malzemeler şu an Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmekte. Neler göreceğiz? Özellikle toprak kaplar göreceğiz, mutfak malzemeleri göreceğiz ağırlıklı olarak. Çünkü o dönemde bu bölgede olan killi topraktan ve bu bölgenin yine oluşturduğu özel bir birleşimden yapılan toprak kaplarla karşılaşacağız. Sikkeler, paralar, yine Frig Krallığı'na ait birçok o dönemi bize anlatabilen malzemelerle karşılaşacağız.
İnşallah sizlerle güzel bir konuyu güzel, doğru bir dille paylaşmışımdır diye düşünüyorum. Hepinize Gordion'dan ve Tümülüs'ün tam böyle eteklerinden selamlar. Görüşmek üzere diğer programda.